Kanka buraya kim atlamak ister? Vallahi ben atlamıyorum ben. Atlamayacağım, ben en son atlayacağım. Ben atlarım ben oğlum, ne olacak ki? Pumpkin dikkat et. Zehirli su. Evet. Evet bak Pumpkin, ben büyük çok korktum. Oğlum hepiniz korkaksınız lan. Bakın şimdi ben buraya nasıl atlıyorum. Cumbala humbala hum. Ay yeniden canlanabiliyor en azından. Evet ya, yeniden canlanabiliyor, onu bekliyorum.
A few moments later.
Neyse onu bekleyelim. Ya of of çok sıkıldım ya. Hmm. Kaç saattir bekliyorum ya. Gelmiyor. Geri. Öldüm lan gerçekten. Eyvah, gerçekten ölüyor. Ölüyorsunuz. Eyvah, ayvayı yedik biz. Hakikaten yedik. Uh, uh. Yeter. Neyse arkadaşlar, bu arada e, ben atlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Ha, sizin için atlıyorum. Yok. Abone oldunuz mu? Like attınız mı? Bak ona göre atlayacağım he. Bakın ona göre atlayacağım. Abone olun ilk önce, like atın ilk önce. Sonra at. Bu videoya beş like geldi mi? Tamam atlıyorum o zaman. Haydi. Dur arkadaşlar, ilk önce evimi de değdireyim. Aa. Ay, çekin lan çekin. Allah. Hayır, ne yapıyorsun Apıl? Ne oldu ki? Ezik kor. Ne yapıyorsun ya sen? Ne yaptığını sanıyorsun? Oo. Oo. Hayır, hemen iyileştirmeliyim. Hayır. Hayır. Ah. Son anda, son anda. Son anda. Az kalsın tüm vücudu. Neyse. Bunu bir atayım. Gereksiz artık. Ben yaprağını atıyorum. Gerek kalmadı. Hayır, niye yaprağımı atıyorsun? O benim canımdı. Sana bir şey söyleyeceğim Korn. Ne söyleyeceksin lan gerizekalı? Bak çok kaşınıyorsun. Bak işini bitirmeden. Bak işini bitiririm senin lan. Anladın mı beni? Yo anlamadım, ne yapacaksın? Bu silahla işini bitireceğim. O zaman. <laughs> Bakacağım.
Yapmıyorum lan, yapmıyorum. Ne yapacaksın? Al bakayım. Oo. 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 Artık yetti be, yetti artık, yetti. Oo. Oo. Oo, vurma tamam, özür dilerim. Oh. Oh. Tamam. Oh. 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 Popona ateş edeyim mi lan? Oh, yere öldüm. Oh. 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 Yeniden canlanabilir herhalde. Hmm. Neyse, neyse ya. Şu efekti koy koyayım bari. Lan yeter, canlanmadılar, öldüler. <laughs> Yeter be, yeter, yeter be. Yeter be, yeter. Hey, kurallara uy, uy, kuralları kuy, kurallara uyacaksın. Kurallara uyacaksın. Ya reklam çıkıyor ya, reklam. Yeter artık. Çıkma bir çıkma. Allah Allah. Of ya of. Neyse. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bak seni öldürürüm lan. Öldürürüm. Sen mi beni öldüreceksin lan? Evet. Özür dilerim. Özür dilerim. Çabuk o silahı bırak. Çabuk. Ve bize ver. Tamam bıraktım. Alın, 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 alın. Kanka sen de bu silahı kullan. Ya da kanka bak bunu çöpe atalım. Hayır. Kanka bak bunu çöpe atalım. Hayır sakın onu çöpe atmayın. Atalım. Tamam mı? Ee, oğlum bakayım lan. Evet evinizi ödeyeceğim. Oo. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ee, silahın da düştü, ne yapacaksın lan? Benim bir tane daha silahım var. Neymiş o silah bakalım?
O da dünyanın en güçlü silahı. Nasıl dünyanın en güçlü silahı? Bu. Bak bu. <laughs> Onunla mı korkutacağız beni? Eee. Bak sen şuna. Al bakayım. Oo! Bacağımdaki tüm, tüm deriler gitti. Oo, tamam abi. Özür dilerim. Oo. Oh. Oo. Al bakayım. Biraz daha yiyeceğim mi lan? Ha? Ha? Oo. Oo. Heh. Heh. Tamam, tamam, tamam. Ha, ha, ha. Ama atlama zamanı. Çok korkuyorum. Neyse. Oo! Oo, silahım, silahım, silahım düştü, olamaz, ben ne yapacağım? Kafamdan çok büyük bir hasar aldım bir de. Of, kafam. Oh, kafam kanıyor. Oh, çok acıyor. Çok acıyor. Ah. Oh. Oğlum ne acıttı ya. Oğlum. Ne acıttı be. Ne acıttı. Oh. Of. Oh. Ne acıttı be. Neyse ya. Ben bari atlamayayım. Oh. Ben bari atlamayayım. Neyse ben bari oh. Neyse ben bari atlamayayım. Oh. Hayır, hayır, iyileşme iksiri, hayır. Hayır. Aa. Oh, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sağda solda iki tane video var. Ah, şaka yaptım, sağdaki soldaki iki tane video yok. Ama kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Bir de abone olun. Like atın, bildirimleri açın. Oo, daha ne desem bilemiyorum. Oo. O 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 O. Like atın, abone olun. Bu videoya beş like gelirse devamını çekerim. Hatta on like gelir be bir, bu videoya. on like yapar, yapalım arkadaşlar be. on like yapalım. Gerçekten yapalım ya on like. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye. Aa, aa, Dur, tüm aletleri çöpe, çöpe atınca bitireceğim videoyu. Tamam. Tamam, başka kaldı mı? Bakıyoruz. Kalmadı. Görüşürüz. Bye bye. Dur şöyle de çizeyim. B Y.